Selam millet, ben Baran. İyi bayramlar. Bugün sizlere bir bayram hediyem var. Facebook gruplarında, forumlarda, benim videolarımın altında falan sıkça tartışılan bir konu. En iyi Robin kim? Kendi çapımda en iyi Robin'in kim olduğunu açıklayacağım sizlere. Spoiler vermeyeceğim. Karakterlerin derinliklerine inmeyeceğim. Eğer merak eden varsa zamanında IGN'e yazdığım Batman ailesi yazısını okuyabilirler. Google'da arattığınızda çıkıyor zaten. Videoda bahsettiğim Robin'lerin hikayesini oradan okuyabilirsiniz. Bir de ufak bir okuma listesi vereceğim her karakter için. Hani hiç bilmiyorsanız ne okumanız gerektiğini o listeye bakarak okuyabilirsiniz. Çok fazla uzatmadan önce liste, sonrasında Robin'lerin karşılaştırması var. İyi eğlenceler. En iyi Robin'in kim olduğuna karar vermek için ilk önce ilk Robin'le başlamamız gerekiyor. Hatta çizgi roman tarihinin ilk sidekick'i, ilk yardımcısı Dick Grayson. Fakat biz Dick Grayson'ın sadece Robin olduğu dönemlere ve Batman'in yanında yer aldığı dönemlere bakacağız. Bildiğiniz gibi Dick Grayson Robin'ken Teen Titans'ın da lideriydi. İşte Kid Flash, Aqualad falan hepsi bir aradayken onların da lideriydi. Ama biz ona değil Batman'le olan ilişkisine bakacağız. Çizgi roman tarihinin en önemli karakterlerinden biri. Hatta birçok otoriteye göre çizgi roman tarihi boyunca hani ilk çıktığı günden son güne kadar en çok karakter gelişimi gösteren kişi. Ama dediğim gibi oralara girmiyoruz. Batman'le olan ilişkisine bakacağız. Batman ve Robin olarak mükemmel bir kimya yakalamış olsalar da dövüşler esnasında aslında kişilik sorunları çok fazla vardı ikili arasında. Bruce Wayne ile Dick Grayson inanılmaz tezat kişiler. Bruce Wayne yalnızlığı seven, çok fazla açılmayan biri. Dick Grayson da böyle lay lay lomun önde gideni, her gördüğü hatuna yürüyen, sürekli arkadaşlarıyla takılan biri. Bu ikisi arasında birçok probleme yol açtı zamanında. Yani şöyle söyleyeyim, Bruce Dick'i yanına aldığında hani yapmak istediği, vermek istediği Dick Grayson'ın ileride büyüdüğü zaman onun gibi birine dönüşmemesiydi. Ya bu işe yaradı. Dick Grayson onun gibi biri olmadı ama Bruce'un tahmin ettiği şekilde olmadı. Dick'in en büyük korkusu Bruce Wayne gibi olmak, Batman gibi olmak oldu. Zaten bu hep hikayelerinde ortaya çıkan bir şey. Dick Grayson'la sürekli tartışıyorlardı. Ve bu en sonunda Dick Grayson'ın Robin'likten istifa etmesine sebep oldu. Yani iyi bir Robin miydi, değil miydi tartışılır. Çoğu zaman hani Batman'in acaba bu nasıl diye düşündüğü yerde Dick Grayson farklı bir bakış açısı sunabiliyordu. Çünkü dünyaya bakışı farklı. Yani dünyayı sadece siyah ve beyaz olarak görmeyip gri tonları da görebilen biri. Fakat Batman için yani siyah ve beyazdır her şey. O yüzden Dick Grayson önemli bir karakter. Ama asıl olayı Nightwing olduktan sonra başlıyor aslında. Daha doğrusu Teen Titans'ta Robin olarak başlayıp Nightwing olduğunda asıl böyle vay be dedirten olaylar yaşanıyor. Bir enteresan noktaya daha değineyim. Bruce Wayne'in öldüğü düşünüldüğü zamanda Dick Grayson Batman olarak yer almıştı. Yani olmak istemediği kişi olmak zorunda kalmıştı. Bu da enteresan bir noktadır Dick Grayson hayatında. Dick Grayson Robin'likten istifa ettikten sonra onun yerine Jason Todd aldı. Jason Todd herkes tarafından çok sevilir fakat Robin'ken nefret edilirdi. Zaten en büyük olayı ölmesi Jason Todd'un. Ne yazık ki Robin olarak kendisini benimseyemedi okurlar. Ben o zamanlar hayatta değildim ama ben eski sayıları okuduğumda Jason Todd gerçekten hani böyle irite edici, rahatsız edici bir karakter. Devamlı böyle Batman'le farklı çatışmalar yaşıyordu. Yani mesela gidip bir tecavüzcünün ağzı burnu kırıyordu. Batman ona dur oğlum ne yapıyorsun falan diyordu. Öfke kontrolü konusunda yaşadığı problemler onu itici kılmıştı. Halbuki biraz daha iyi yazılsa çok mantıklı ve sevilesi bir karakter olurdu. Fakat yazarlar bunu pek beceremedi Jason Todd Robin'ken ve ne yazık ki kendisi öldü. Öldükten sonra bildiğiniz gibi Red Hood olarak geri geldi. İnanılmaz bir geri dönüş yaptı. Şu an en sevilen karakterlerden biri. Fakat benim gözümde, hatta çoğu insanın gözünde en kötü Robin kendisi. Üçüncü Robin olan Tim Drake ise enteresan bir karakter. Şöyle enteresan. Kendisi Bruce Wayne'in kopyala yapıştır versiyonu gibi. Hatta Ra's al Ghul kendisine küçük dedektif diye hitap eder. Bruce Wayne'e, Batman'e en yakın kişilikte olan Robin kendisidir. Ve bana göre zeka açısından, teknik bilgi açısından, teknolojiye hükmedebilmesi açısından en iyi Robin kendisidir. Tıpkı Dick Grayson gibi Teen Titans'ın, kendi zamanının Teen Titans'ının lideriydi. Ve inanılmaz dramatik olaylar yaşadı. Çok çok önemli şeyler yaşadı Teen Titans'ta. Bu onun karakterinin gelişiminde çok önemli bir noktaya getirdi ama biz dediğim gibi Batman'le olan ilişkisine bakıyoruz. Batman'le karbon kopya gibiler, daha önce söylediğim gibi. Yani ikisi de bir olaya aynı bakış açısıyla yaklaşıyor. Aynı şeyleri düşünüyor. Aynı adımları atıyor. Bu aslında ikili arasında bir problem haline gelebilir. Çünkü şöyle mesela Dick Grayson farklı bir bakış açısı sunuyordu. Fakat Tim Drake aynı bakış açısı olaylara yaklaştığı için bir çözülemeyen gizemin çözülmesi daha uzun sürebiliyordu. Böyle bir farklılık var Dick Grayson'la arasında. Ama genel kanı Tim Drake'in en iyi Robin, yani Batman'in yanında yer alan Robin karakteri olarak en iyisi olduğu yönünde. Batman'in öz evladına Damian Wayne'e geçiyorum. Damian Wayne seveni var, nefret edeni var. Hani böyle iyi karakter ya falan diyen yok. Ya ölümüne seviyorlar ya ölümüne nefret ediyorlar. Bu aslında onun için güzel bir şey. Çünkü hani Batman'in evladı olmasına rağmen Batman olaylara bakış açıları komple ters. Damian Wayne'in çizgi romanlarda daha 10 yaşındayken öldürdüğü insan sayısı muhtemelen 100-200 falandır. Bruce Wayne'in yanında kendisi iyi bir Robin değil. Bunu söylemem gerekiyor. Özellikle babasıyla yaşadığı o diyaloglar falan hem okuması eğlenceli değil pek.
hem de Robin'e yakışmıyor. Fakat Dick Grayson Batman olduğunda, Tim Drake de Robin'liği bırakıp Red Robin olduğunda Dick Grayson yanına Robin olarak Damian Wayne'i aldı ve ikili gerçekten çok başarılı oldular. Batman'in yanındaki Robin'e bakıyorsak bence Bruce Wayne'in yanındaki Damian'a değil, Dick Grayson yanındaki Damian'a bakmamız gerekiyor. Çünkü iki karakter birbirini inanılmaz iyi dengeliyordu. Hani demin de anlattığım gibi Dick Grayson şatafatlı bir insan, böyle espriler yapan, olaya daha farklı bakış açısı yaklaşan biri. Damian da inanılmaz ciddi yaklaşıyor yaşına göre. Zaten onu uyuz yapan noktalardan biri bu benim gözümde insanlar için. İkisi arasındaki dinamik o kadar eğlenceli, o kadar tatlıydı ki okurken böyle zevk alıyordunuz. O yüzden Damian'ı Batman'den çok Dick Grayson'ın yanındaki Robin olarak düşüneceğiz bu karşılaştırmada. 4 Robin'den de fazla spoiler vermeden bahsettim. Dediğim gibi okumak istiyorsanız videonun başındaki listeye bakın. Okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel hikayeler. Hani onları okuduktan sonra bana teşekkür edeceksiniz. Hani bizzat kişisel garantimi veriyorum. İnanılmaz iyi hikayeler. Ve şimdi gelelim 4 Robin'in karşılaştırılmasına. Benim gözümde Tim Drake her zaman en iyi Robin olmuştur. Bu 4 karakter içerisinden Dick Grayson en iyi süper kahraman olmasına rağmen Tim Drake her zaman Batman'in yanına en çok yakışan, en doğru işler yapan Robin'dir. Neden diye sorarsanız Batman Robin kusursuz bir ikili olmak zorunda. Yani düşmanları yakalarken ki olaylardan bahsetmiyorum. Göreve başladıkları andan bitirdikleri ana kadar fikir ayrılıkları yaşamamalılar. En basit, en efektif şekilde olayı çözmeliler. Ve Tim Drake ile Batman gerçekten hızlı şekilde hallediyorlardı bunu. Yani fazla konuşmadan etmeden çıt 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 yapabiliyorlardı. Tek kusurları aynı bakış açısıyla olaya yaklaşmalarıydı. Bu olayın biraz daha uzun sürede çözülmesine sebep oluyordu bazen. Evet ama görev esnasında işte Bruce sen ne yapıyorsun, niye böyle yapıyorsun ya da Dick oğlum ne yapıyorsun falan gibi gereksiz tartışmalara girmiyorlardı. Tim Drake'le her zaman çat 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 gidip olayı bitiriyorlardı. Benim gözümde Batman'in yanına en çok yakışan Robin Tim Drake'tir. Batman'in yanındaki en iyi Robin'in Tim Drake olduğuna karar verdik. Peki kendi başına hani Robin karakteri olarak en iyisi hangisi? Batman'den bağımsız. Burada Dick Grayson tabii ki çok büyük bir farkla öne çıkıyor. Çünkü onun Robin olduğu zamanlarda diğer sidekickleri işte Kid Flash, Aqualad, Wonder Girl, Speedy falan hepsini yanına alıp Teen Titans'ı kurması ve onlara liderlik etmesi. Gerçi Tim Drake de liderlik etti kendi Teen Titans'ın ama Dick Grayson'ın yapması çok bambaşka bir olaya getirdi. Çünkü Dick Grayson Robin karakterinde Teen Titans'tayken kendisi oluyordu. Bu ne demek? Gerektiği zaman arkadaşlarıyla şakalaşabilen, gerektiği zaman da ciddi olup onları liderlikte ileri götürebilen, hani strateji kuran, oğlum şuradan gideceğiz, şunu yapacağız, sen şuraya git falan diyen biriydi. Bu hatta zaman zaman en iyi arkadaşı Wally West'le aralarında şakalaşmaya sebep oluyordu. Wally şey diyordu, oğlum gene Batman'e benzedi, ne yapıyorsun falan gibi takılıyordu ona. Bu gerçekten Dick Grayson'ın Robin karakteri Teen Titans'ta gelişti. Tim Drake ise iyi bir lider, evet kesinlikle doğru, buna katılıyorum ama onun Teen Titans zamanında yaşadıklarıyla Dick Grayson'ın yaşadıkları çok farklı.
Tim daha çok kişisel mevzulara odaklanmışken Dick Grayson daha ekipçe, daha global şekilde yaşadı. Yani kısaca şöyle özetliyorum videoyu. Batman'in yanındaki en iyi Robin Tim Drake, Robin karakteri olarak, yani kendi başına Robin olarak en iyisi Dick Grayson. Bana göre böyle. Siz farklı düşünüyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar iyi bayramlar. Görüşürüz. Bay bay.